Hepinize merhaba arkadaşlar. Oha! Grip! Grip geldi lan.
O zaman ağır bu yana
Hayır gibi.
Gel sakın yan Dur, en sıkı. Gel korkuyor oyun sen de tabi telefonu duyar. Hasan, hani Hasan Bay Bay. Hadi Hasan Bay Bay oynuyor ya.
Dur ya, mega kutu gelecek.
Ya hayır, mega kupayım dinleme.
Ya son bir maç. Son bir maç.
Tamam.
Çünkü mega kutu gelecek de.
Oha paya buldum. Yerde paya
<laughs> Eskiden seni ne yapardık ki?
Götünü yapardık.
Ne bileyim.
Oo. Bunu karıştırdım.
<laughs> Ya yap şunu zaten.
Ben para kız.
Artık herkeste bir güç var. Şimdi grip mücadelesi. Biz artık oynadık ya. Bizim arkadaşımızda artık grip var. Hangi? Bizim bildiğimiz ama. Evet.
Nasıl? Adamın bir telefon oynuyor mu?
Ay. Bir hesaplaşma. Gel tek açacağım.
Tamam hadi.
Dur ama daha mega kutu açacağım. Arkadaşlar size bir taktik göstereyim mi? Tamam.
Bunu uygulamayın. Ama değil.
Uygulayın uygulayın gerçi. Ya bir ama bir
O zaman beyne. Değil mi? Değil mi? Beyne o zaman.
aynen. Eğer olursa beğenin, olmazsa beğenmeyin.
Ama arkadaşımız yemin etti.
Şimdi. Aynen.
Bunu da YouTube'dan gördüm.
Ama yani mega kutularda olma şansı biraz daha şey düşük. Değil mi? Hadi bakalım.
Sadece büyük kutular.
Ama merak etmeyin, mega kutularda da çıkıyor.
Ama
Aynen. Ama büyük kutulardan hep çıkıyor herhalde. Benim bildiğime göre. Bak deneyin, güzel şeyler çıkıyor ha. Gale çıktı.
hayır.
Bak Piper çıktı ya. Piper kötü mü? Piper'a kötü diyen kötüdür. Oyunda kötüdür. Belki değil. Ha, şimdi hepsini öldür. Eğer olmazsa cezamı tutulacağım.
Evet.
Ama lütfen olmasın. Olsun. Ama
Hatta bu geldi. Ama
şimdi Şelim nerede bakayım?
Let's go get it.
Şelim.
Böyle yaptım.
Ay yanlışa girdim. Aynen. Hiç'e girin. Sonra az zengin buna bakın. Sonra ben ne istiyorum? Benim hayalim Leon.
Ya ama ben de.
Leon gelecek mi? 5! 5 oldu.
Aa, yatacak.
Ah. Ah, ıslandım çok fena hem de. Böyle çok fena ıslandım. Fena.
Tamam hadi şimdi Hasan oynayacak.
Hı.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bir maç, son bir maç. Annem çağırıyor değil mi anne?
Lan ben senin annen değilim.
<laughs> Aynen. <laughs> Annem bu kadar verdi. Yani 4 dakika bir maç.
Hayır abi. Ben senin annen değilim, anlamadım.
Aynen.
Hayır annen değilim.
Hayır babaannem izin vermiyor. Eğer bu konuda haklıyım. Değilsen kafama...
Tamam.
Ya hayır haklıyım. Çıkart ya.
Hani Hasan Mustafa oyununda zaten bana şey yaptı.
Şu anda çok zor.
Sen çok sıcak.
Hayır, sen bana sık. Ben Brawl Stars ilk söylediğimde ben bu karakter kim acaba demiştim.
Hayır. Yalan söyleme. Sen ilk girdiğin milyondan hesabın sayılmıştı. Şaka. Hesabın sayılmadı. İlk girdiğinde 2020.
Hayır, ben ikinci sezonda girdim.
Yok, dördüncü.
Hayır, şu anda kaçıncı sezon?
Abi en eski Brawl Stars'ı düşünün.
Bugün 50 kupa kastım. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Unutmayın, anladınız mı?
Ay, unutmayın.